Güneş batarken sokaklar yanar. Esmer bir gülüş geceyi yakar.
Işınlanma kodu
Bakışlarında yaz akşamı.
yorumlarda.
Kalbim ritmini şaşırır aniden. Sarışın rüzgar eser geçer. Bir an parlar sonra söner.
Işınlanma kodu
Ama esmer bir bakış İz bırakır, kolay silinmez.
yorumlarda.
Bu biraz zevk meselesi.
Işınlanma kodu
Kalp kimi isterse onu seçer.
yorumlarda.
Benim hikayemde başrolde esmer bir duruş yeter. Esmer gibi yakmıyor kimse.
Işınlanma kodu
Gölgeyle ışık arası o denge.
yorumlarda.
Sarışınlar güzel, eyvallah. Ama kalbim esmerden yana.
Işınlanma kodu
Esmer gibi sarmıyor kimse.
yorumlarda.
Geceyi gündüze çevirse. Herkesin yolu ayrı belki. Benim yolum esmer rengi.
Işınlanma kodu
Sesin kahve gibi koyu. Bir bakışın uykumu bozar.
yorumlarda.
Sarışın masallar kısa sürer. Esmer olan aklımda kalır.
Işınlanma kodu
Fotoğraflar solsa bile anılar esmer kalır.
yorumlarda.
Bir gülüş yeter bazen. Gerisi zaten tamamlanır.
Işınlanma kodu
Bu bir yarış değil aslında.
yorumlarda.
Kalbin huyu böyle biraz. Ben geceleri seviyorum. Esmerlik yakışır bu yaz.
Işınlanma kodu
Nakarat nakarat.
yorumlarda.
Esmer gibi yakmıyor kimse. Gölgeyle ışık arası o denge.
Işınlanma kodu
Sarışınlar güzel, eyvallah. Ama kalbim esmerden yana.
yorumlarda.
Kim ne derse desin. Bu benim melodim. Renkler farklı olabilir.
Işınlanma kodu
Ama hissim net, eminim.
yorumlarda.
Esmer gibi yakmıyor kimse. Bir bakışı bin cümle. Sarışınlar gücenmesin.
Işınlanma kodu
Bu şarkı esmerlere.
yorumlarda.
Gece çöker, şehir susar. Esmer bir gülüş aklımda. Şarkı his kalır.
Işınlanma kodu
Cevap belli en baştan.
yorumlarda.